Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayaz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bisikletin hayaleti size tanıtacağım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi tanıtacağız. Böyle videolar devam için kanalıma like ve bana atmayı unutmayın. Şöyle bisikletimi göstereyim sizlere. Görüyorsunuz. Arnica arkadaşlar, Arnica Speeder. Ee, sıfırları şu anda iki bin T L. Google'dan bakabilirsiniz. Google'dan bakabilirsiniz.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere direksiyonu tam bir basık bisiklet. Biz bunu sonraki videolarda basacağız. Ee, basmadan önce gelin size arkadaşımın bisikletini göstereyim.
Evet arkadaşlar, ben bisikletim de böyle. Ee, ma- markası Serkan Serkan.
Salcano Hector arkadaşlar. C G lakap taktı bisikleti. Çok da güzel bir bisiklet. Benimkinden daha üstün olduğunu düşünüyorum ben.
Şöyle frenlerde hiçbir sıkıntı yok.
Evet. Benim bisiklet iki üç yıldır çıkmadığı için frenlerde çok sıkıntı var. Gelin bir de benim bisiklete bakalım.
Evet arkadaşlar, arkadaşlar evet şimdi şurasını keseceğim. Çok uzun geldi şurası. Şurasını böyle kestireceğim.
Evet arkadaşlar, burası çok uzun ya. Bir de benim bisiklete bakalım.
Bisiklet.
Orası uzun muymuş değil miymiş? Evet arkadaşlar, benimkinin koltuğu full inmesine rağmen bu kadar, yani çok kısa. Ben buraya nikelaj bantla kaplamışım nedense, ben de bilmiyorum. Zaten iki üç yıldır bisikleti çıkartmıyorum. Son bir aydır çıkartıyorum. O yüzden şöyle bisikletin bir papuçlarını göstereyim. Bak. Arkadaşlar görüyorsunuz, bu papuç ölmüş. Bak sallanıyor lingir lingir. Hem sallanıyor hem de ölmüş yani. Bakın lastiği falan yok. Arkadaşlar görüyorsunuz, gel. Şu ön papuçlar normalde tırtıklı ve çizgili oluyordu ya arkadaşlar. Benimkiler full dümdüz olmuş. Bak buralar falan hep full dümdüz. O yüzden ön fren hiç tutmuyor. Videoyu durdur hem de göstereyim. Arkadaşlar bakın. Şu an ön freni full basıyorum, görüyorsunuz. Ve siz bunun hızlı olduğunu düşünün. Bak. Tutmuyor. Görüyor musunuz? Çünkü oralar dümdüz olmuş. Tutmuyor artık. Koltuk çok kötü durumda. Ee, bunun maliyeti bayağı sürecek. Gelin size bu bisikletin hikayesini anlatayım. Bir. Arkadaşlar bu bisikletin hikayesi. Bu kaçıncı el bilmiyoruz. Ee, bunu eskiciden almıştık biz. Bunun lastiğinde falan hiçbir sorun yoktu. Tabi dış lastiği. Bakın dış lastiği aldığımız gibi duruyor. Bayağı da kirli bisiklet. Bunu petrole gideceğiz ve temizleme videosu da gelecek. Ee, dediğim gibi yani lastikler full orijin. Ee, şase de orijinal. Ee, yay falan orijinal. Frenler or-, for-, frenler, arka frenler ve ön frenlerin papuçları orijinaldi. Vitesler falan bozuktu arkadaşlar. Vitesleri yaptırdık. yüz yirmi liraya eskiciden almıştık biz bunu. yüz yirmi lirada masrafları tuttu. Yani bisikleti biz bu bisikleti iki yüz kırk liraya toparladık diyebilirim. Yani o şekilde.
Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz, aktarıcı falan mahvolmuş durumda. Görüyorsunuz. Bir de arka jantta bir dakika, neredeydi o problem? Heh, burada bir tane tel eksik arkadaşlar, görüyor musunuz? Tel eksik. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz üzere burası da arka jantım patlamış. Arka jant çok tertemiz duruyor bir, ama bir teli değil, bir teli yok. Ve bir de burası gördüğünüz üzere böyle ön jantta ama hiçbir problem yok. Şöyle göstereyim. Dedim yine yine papuç görüyor musunuz? Sadece demiri bu burada boş da. Biz bunu zaten iptal. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. İkinci videomuzda arkadaşım ön kaldıracak.